Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte deney yaparken takipçimle karşılaştım. Yani çok mutluyum arkadaşlar. Çok takipçimle tanıştım. Gerçekten çok mutluyum. Ben de beklemiyordum açıkçası. Spoilerlarla falan ilgileniyordum ben. Spoilerlarla falan ilgileniyordum. Ama canım var mı? Yapmış. Evet arkadaşlar, yani çok mutluyum size. Eğer oyundan çıkmadıysa, haritadan çıkmadıysa onu göstereceğim. Zaten arkadaşları ekledim. Beni tanıyormuş arkadaşlar. Kendisine göstereceğim. Kameraya karşı göstereceğim. Gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanmıyorum ben. Gittik mi? Gitmedik galiba. Bu dünyadayız şimdi. Şimdi kaydediyorum diyorum. Bu yanındaki arkadaşlar. Ya da bu ne? Bu. Şöyle şunu da koyayım. Takipçimle tanıştım. Zaten arkadaşlar benim her şeyimi biliyor, beni takip ediyormuş. Zaten bütün videolarımı izledim bilmiyorum ama her şeyimi doğru bildi, kayıcımı bile bildi. Şeyi kullanmıştım ben o zaman. Şu şeyi kullanmıştım. Bunu kullanmıştım. Şimdi bu eski kıyafetim arkadaşlar bu arada. Artık bunu kullanmayacağım. Artık ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Haberiniz de olsun.
Evet arkadaşlar. Eklemek istiyorsanız şuradan XXX Dario XXX 1969 76 eklemek istiyorsanız da böyle. Evet arkadaşlar. Ben gerçekten giriş bile yapamadım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz bile diyemedim heyecandan. Bakın arkadaşlar, eğer bunu eklerseniz benimle de buluşma şeyi kazanırsınız. Zaten arkadaşım bizi tanıdığı için kendisine hediye verecektim. Ama varmış onda da. Bu arada yeni gelen spoilerlara bakalım mı? Tek ben kuratör olmadığım için buradan bakacağız. Ay, videoyu açtım.
How to
Tek merak etmeyin. Arkadaşlar galiba Çin... Aa! Arkadaşlar. Benim Çinli bir Hello Kitty hacı yatmazım var. Merhaba. Senin şeyin geliyormuş kız. <laughs> Yani günlük hediyeler geliyor. Bedava günlük hediyeler geliyormuş. Bu arada bunları da izlemeyi unutmayın. Ben sadece Velix TV ve Özgüç TV'yi izliyorum. Gerçekten şu ikisi çok güzel kanal. Onları ben izliyorum. Yani siz de izlemeyi unutmayın. Çin festivali geliyormuş. Herkese hediyeler geliyormuş. Açıkçası ben çok beğendim. Açıkçası ben galiba çok arkadaşlar. En son ben ne diyordum? Arkadaşlar ben çok şaşırdım böyle, ilk çok şaşırdım. Ondan sonra şey oldum. Yani acayip şaşırdım artık ben. Seni takip ediyorum falan. Ona sevindim birazcık. <gasps> Yaptım ilk önce. Sonra da arkadaşlar ben düşündüm.
Düşündüm ki beni acaba oyunda mı takip ediyor? Yani oyunda beni takip etmek, yani ne bileyim böyle. Benim gittiğim yerlere o geliyor. Öyle düşündüm bir yandan da. Sen birlik acı. Sen zengin birlik acı var dediğin, birlik ayıcı dediğinde iş işten çıktı. O yüzden arkadaşlar bu arkadaşımızı eklemeyi unutmayın. Eğer eklerseniz de benimle görüşme hakkı kazanabilirsiniz. Görüşürüz.